İnteraktif Otomobil ve Fırat İpek herkese merhaba der. Şu anda İsveç'teyiz. Alp Dağları'nın eteğindeyiz. Önce Danimarka'ya geldik. Danimarka'dan uzun bir köprü var. Oradan da İsveç'e geçtik. Ne için geldik? Şimdi yanımızda gördüğümüz yeni 5008 için. Bu elektrikli 5008. Şimdi elimde notlar var. Tabii lansman kapsamında olduğu için notlardan da faydalanacağım. Bunun için kusura bakmayınız. Şimdi arkamda gördüğünüz model 4x2 500 kilometrelik menzili olan elektrikli 5008. Türkiye'ye gelecek olan da zaten iki motor seçeneğiyle gelecek Türkiye'ye. Bunun plug-in hibriti de var. Plug-in hibrit gelmeyecek. Hafif hibrit versiyonu ve tam elektrikli modeliyle gelecek. 5008 biliyorsunuz Peugeot'un 7 kişilik olan versiyonu. Tabii koltukları katladığınızda 5 kişilik olarak da kullanabiliyorsunuz. Böylece bagaj hacmini genişletmiş olursunuz. Şimdi önce bu motor şeylerinden bir bahsedeyim. Şimdi bu şu an arkamda olan model iki tekerlekten çekişli, 210 beygir gücünde 343 Nm'de tork üretiyor. 500 kilometrelik de menzile sahip. 160 kW'lık şarjı destekleyen bir altyapıya sahip. Böylece %20'den %80'e 30 dakikada şarja ulaşabiliyorsunuz. Şimdi Türkiye'ye gelecek olan bu arada sonbaharda, yani Eylül ayında Avrupa'da kademe kademe satışa başlayacak olan yeni elektrikli 5008 Türkiye'ye de gelecek. Yani bu yılın sonunda Türkiye'de göreceksiniz bu modeli. Hibrit versiyonuna geçecek olursak da hibrit versiyonu 1.2 benzinli bir motorla 48 voltluk hafif hibrit elektrikli motorun birleşiminden oluşuyor. 136 beygir gücünde çift kavramalı 6 ileri bir şanzımana sahip. Bu ne işe yarar derseniz %15'lik bir yakıt tasarrufu sağlayacak. Şimdi sevgili arkadaşlar, yeni 5008'de baştan sona her şey değişti. Tabii ki far imzası da değişti. Ön tampon da değişti. Yeni ışık imzasında bu GT versiyon bu arada. En üst donanım 2 donanım seviyesinde gelecek. GT donanım seviyesinde bulunan piksel led farlar trafikteki hani işte karanlıktı, ışıktı vesaireydi. Ona göre farlar otomatik olarak kendini ayarlıyor. Aydınlatmasını ona göre yapıyor. Karşı taraftan gelen ya da giden araç sürücülerinin gözünü yormayacak şekilde, gözünü ışığı yansıtmayacak şekilde aydınlatmasını sağlıyor. Şimdi şöyle aracın yanına doğru gelelim. Bu arada aracın boyu 4.79 metre. Şöyle bir bakalım. Nasıl heybetli gözüküyor değil mi? Evet, yandan baktığınızda da heybetli gözüküyor. Jantlarımız da elmas kesim alaşım jantlara sahip. GT donanım seviyesinde 20 inç jantlarla gelecek. Diğer bazı donanım seviyesinde de 19 inç jantlar bulunacak. Yine elmas kesim alüminyum alaşımlı jantlar olacak. Şöyle devam edelim. Bakın burada kendinden karartılmış arka camlarımız var. Şöyle arkaya doğru devam ediyoruz. Aracın arka kısmından baktığınız zaman şöyle bakın. Evet, aracın arka kısmından görüntüsünde böyle. Dedim ya, tasarım da baştan sona değişti. Teknoloji de değişti. Elektrikli açılabilir bagaja sahip. E5008 bu arada burada yazıyor. Biraz tozlandı, kusura bakmayınız. Bastığınızda açılacaktır bagaj. Şimdi bakın burada şunu bir çekelim. Şu anda bakın arkadaki koltuklar katlanmış durumda. 600 litreden fazla bir bagaj hacmine sahip. Şuradan şurası 1 metre boyunda. Bu öndeki koltukları yatırdığınızda 2 metreye kadar oluyor. Şimdi bunlara bakın, böyle yaptık ya, şöyle yapalım. Şunları bir indirelim bakın.
Şu koltukları bir kaldıralım. Şimdi az önce demiştim ya 600 litrenin üzerine demiştim ama 916 litreye kadar ulaşıyor bunlar katlı olduğunda. Yanlış ifade ettim. Düzelteyim. Bunları arka koltukları da kaldırdığınızda burada 348 litrelik, 350 litrelik bir bagaj oluşuyor. Nasıl oluşuyor? Bakın ilk defa bir 7 kişilik araçta şurada bulunan bu var ya, bakın bunu böyle şuraya dikine yerleştirebiliyorsunuz. Bunu yerleştirdiğiniz zaman da ne oluyor? Bakın aşağıda bir bölme var. Biraz yaklaşalım. Bagajlarınızı şöyle dikine koyduğunuzda valizlerinizi daha kullanışlı bir hale geliyor. İsterseniz de dediğim gibi şunu alırsınız bunları. Bunu tekrardan kapatırsınız. Burayı böyle de kullanabilirsiniz. Aydınlatmamız mevcut. Evet, şimdi bagaj hacminden bahsettik. Şimdi arka oturma alanına geçeceğiz. Koltukların tabii ki katlanması vesaire bunlar da değişti. Yani arkadaki o ikili, üçlü koltuğa daha rahat geçebileceksiniz. Göstereceğim şimdi. Kapatıp arka koltuklara geçelim. Evet kıymetli arkadaşlar, bu koltuklar bu arada bakın daha dolgunlaştırılmış. Etine dolgun derler ya, koltuklar etine dolgun olmuş. Konfor seviyesi artsın diye. Şimdi şöyle bir oturalım. Diz mesafesini, baş mesafesini bir görün. Bakın burada kıymetli dostum otomobilsahibi.com'un sahibi Yavuz Müftüoğlu destek oluyor bize kamera için. O oturuyor. O benden uzun. Koltuğu geriye almış. Bakın onu almasına rağmen gördünüz mü? Bakın diz mesafesini ve baş mesafesi zaten var. Hemen oturmuşken bakın bu GT donanım seviyesinde arka koltuklarda ısıtma var. Klimanın ayarlarını buradan yapabilirsiniz. Dijital klimamız var. Burada 12 voltluk bir güç çıkışı var. 2 adet USB girişimiz de yine burada var. Şimdi bu koltukların katlanmasını göstereceğim. Bakın. Şimdi koltuğu şöyle şurada oradan göreceksinizdir. Bunu yaptığınız zaman bakın bu koltuk böyle oluyor. Dümdüz oluyor. Arka koltukları yatırdığınızda dediğim gibi 2 metrelik bir alan oluşuyor. Şöyle ileri geri de hareket ettirebiliyorsunuz bunu. Hani böyle rahatlıkla geçebilirsiniz. Bir de şöyle bir durum var. Onu da göstereyim. Bir geri alalım. Bakın şuradakine tıkladığınız zaman gördünüz mü? Bu böyle oluyor. Yani buraya bunu yaptığınızda buraya geçmeniz çok daha kolay olacaktır. Evet bakın arkadaşlar, şimdi arkaya bu en geride bu arada yetişkin oturamıyor. Onu söyleyeyim. Yani buraya çocuk oturabilir ancak. Şimdi bunları biraz daha ileriye çekeceğim. O zaman bakalım oturma pozisyonumuzda bir değişiklik olacak mı? Evet kıymetli arkadaşlar, koltukları ileriye aldığınız zaman, ileriye kaydırdığınız zamanki oturma pozisyonu bu. O zaman bir yetişkin oturabilir. Burada bir bardaklığımız var. Ondan bahsedeyim. Bakın şurada her iki kenarda. Biraz yoruldum, kusura bakmayın. İçeride hareketlenince daraldık. Aydınlatmalarımız mevcut. Şurada da bir kemer yerimiz var. Koltuklar geri geldiğinde dediğim gibi yetişkinler oturamaz. Ancak çocuklar oturabilir. İleri aldığınız zaman da yine burada da diz mesafesi kalmayacağı için ön tarafta da yetişkin oturamaz. Hani ortalasanız desem biraz daha gelip, yani bu ortalasanız bile çok zoraki oturmak yetişkin için çok zor olur. Ancak çocuklar için bence arka taraf ideal. Oturma pozisyondaki durum da budur. Şimdi ön tarafa geçelim. Ön tarafta teknoloji ve güvenlik yeni konsoldan bahsedelim.
Evet, yani kapı eşiği büyük olduğu için rahatlıkla binebilirsiniz. Koltuklar dediğim gibi yine fazlasıyla yani etine dolgun koltuklar. Koltuklar elektrikli, ayarlanabilir, ısıtmalı koltuklar. Sevgili arkadaşlar bakın kokpit değişmiş. Hani 5008'den 3008'den hatırlarsınız. Daha böyle sürücü odaklı bir kokpite dönmüş. GT versiyonumuzda 21 inçlik kavisli tek parça bir ekranımız geliyor. Sağ taraf işte multimedya ekranı. Sol tarafta yine gösterge paneli olarak kullanabilirsiniz. Bir baz donanım seviyesinde de bu iki parça halinde geliyor. 10 inçlik 10 inçlik. Ama yan tarafta oturanlar da kullanabilirler. Aracımızı şöyle çalıştıralım. Bu arada direksiyonumuz her zamanki Peugeot direksiyonu. Minimal kullanışlı bir direksiyona sahip. Bu araçta yarı otonom sürüş sistemi var. Direksiyondan akıllı dur kalk özellikli hız sabitleyici aktif edebilirsiniz, kullanabilirsiniz. OK Peugeot. Sesli komut sistemi var. Sesli komut sistemiyle işte koltuk ısıtmaydı, navigasyondu, işte telefon bağlantısını sağladığınız zaman baz donanımda mirror screen var. Kablosuz bağlantı sağlayabilirsiniz. GT donanım seviyesinde zaten yine bağlantıyı sağladıktan sonra telefonunuz arayüzündeki birçok şeyde OK Peugeot dediğiniz zaman, OK Peugeot dediğiniz zaman sesli komutla yönlendirebiliyorsunuz. Navigasyonumuz var araçta. Klimaları buradan ayarlayabilirsiniz. Bakın yani klimalar dediğim buraya dokunmatik hassasiyeti olan parmağınızı algılayan tuşlar koymuşlar. Burada da keza öyle. Ama herhangi bir yanlış komuta mahal vermemek için parmağınızı hissetse de yine basmanız gerekecektir. Aynı tıpkı burada olduğu gibi. Yine klima ayarlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Sesi kısalım şimdi. Kablosuz şarj ünitemiz var. Ondan sonra şurada kullanışlı bir bölme var. Type-C girişlerimiz var 2 adet. 12 voltluk güç çıkışımız var. Burada iki bardaklığımız var. Kol dayamamızın altında hatır sayılır genişlikte soğutması olan bir bölme var. Kapatalım. GT donanım seviyesinde ambiyans aydınlatmamız var. iConnect Advanced, yani GT donanım seviyesinde standart olan gelerek hani mirror screen vardı ya bazı donanımda, bunda da o var. GT donanım seviyesinde şöyle de bir özellik var. Tabii Türkiye'ye geldiğinde bu kullanılabilecek mi onu bilmiyorum açıkçası. Geldiği zaman göreceğiz. Chat GPT kullanımına uygun. Onun sayesinde mesela ziyaret edilebilecek yerler hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Hani sesli komutla yönlendirdiğiniz zaman işte yeni bir sanat eseri hakkında bilgi alabiliyorsunuz ya da yol sırasında bilgi yarışması düzenleyebiliyorsunuz. Böyle bir imkan sunuyor. Ama dediğim gibi Türkiye'ye geldiğinde bu özellik kullanılabilir mi bilmiyorum. Çünkü BTK kuralları gereği Türkiye'deki şartlara uymak gerekiyor. Evet sevgili dostlar, devam edelim. Şimdi yarı otonom sürüşten bahsetmiştik. Tabii yarı otonom sürüş olması için akıllı dur kalk özellikli adaptif hız sabitleyici sabitlediğinizde belirli Şeyler vardır. Hani güvenlik özellikleri vardır. Onlarla entegre çalışır. Zaten araçta 4 kamera ve 12 sensör var. Bunlar da devreye giriyor. 360 derece kameramız da var araçta bu arada. Bu arada vites değiştirme butonunu buraya almışlar. Hani buradaydı. Buraya almışlar. Tam start stop'un yanına. Burada da bir değişiklik olmuş. Drive modlar yine buradan ayarlayabilirsiniz. Eco, Sport ve normal mod olmak üzere. Şimdi aracı bir geriye takalım. Bakın 360 derece kamera sunuyor. Ön arka park sensörü var. Baz donanım seviyesinde sadece arka park sensörü var araçta. İşte acil frenlemeydi, şerit takip asistanıydı, kör nokta uyarı sistemiydi gibi özellikler araçta zaten dediğim gibi hani dur kalk özellikle akıllı hız sabitleyici aktif ettiğinizde bunlar da entegre olarak devreye girip kapatabilirsiniz tabii bunları ama devreye girip çalışan sistemler. Sizin sadece yarı otonom sürüşte nedir? Direksiyonunuza elinizi hissetme, yani koymanız gerekiyor. Bunu koyarsanız araç kendiliğinden şehir içi trafikte de uzun yolda da araç hareket edecektir. Şimdi sevgili arkadaşlar, araçta bakın gözlük koyma yeri de var. Açılabilir. Şöyle boydan boya bir cam tavanımız var, açalım. Perde bakın daha geriye doğru gidecektir. Biraz daha gönderelim perdeyi. Evet. Bakın aracın üstü tamamen cam tavan, aynı zamanda açılabiliyor. Bu da zaten hani Türkiye'de çok sevilen bir özellik. <laughs> Merhaba. Sevilen bir özellik, istenen bir özellik, aranan bir özellik. Seviyor. Yani biz Türk halkı olarak panoramik cam tavanı seviyoruz. Bu arada değişiklik, hani araçta tasarımsal değişiklik oldu. Kokpitte de değişiklik oldu. Burada da bakın şöyle bir bütünlük var. Hani bir ovallik var ön konsolda. Burası da şöyle aşağı doğru meyillenmiş. Bakın kapı kollarındaki şeyleri görüyor musunuz, düğmeleri? Böyle aşağı doğru bir meyil verilmiş. Bu da herhalde muhtemelen hani kullanım kolaylığı sağlayan detaylardan bir tanesi. Elektrikli otomatik ayarlanabilir yan aydınlatmamız var. Tabii ki otomatik açılabilir camlarımız var. Şundan da bahsedeyim. Şöyle yapalım. Parka alalım aracı. Şundan da bahsedeyim. Bu aracın fabrika verilerine göre 100 kilometrede 17.4 kW'lık bir enerji harcaması var. Araçta bu arada kulakçıklar var. Bunlar rejeneratif fren sistemini devreye sokmanızı sağlıyor. Sol taraf maksimum seviyede geri kazanım sağlamanızı sağlıyor. Sağ tarafta artı tuşu da tamamen devreden çıkartıp performanslı bir sürüş elde edebilirsiniz. Onu söylüyor. Anlatacaklarım bu kadar. Yavuz Müftüoğlu'na otomobilsahibi.com teşekkür ediyorum. Çekimde bana destek olduğu için. Evet kıymetli arkadaşlar.
After 350 meters, turn left.
Böyle sürücü odaklı bir elektrikli araç kullanmak güzel oluyor. 5008'i açıkçası ben hani sürüşünü de oturma pozisyonunu da sürücü odaklı kokpitini de beğendim. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Yani yorumlara bekliyorum bu arada.
Turn left.
Şöyle bir bakalım performansına da bir bakalım aracın hızlanmasına falan. Şöyle durduk. Yollar müsait bu arada. İsveç hakikaten güzel bir şehirmiş. 1, 2, 3.
After 420 meters, turn left.
Evet, yani ilk gaza bastığınızda şöyle sırtınızı koltuğa yapıştırmıyor ama sonrasında hızlanıyor. <laughs> Öyle değil mi? <laughs> Bu haftanın da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.